Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız dostlar? İyi misiniz? Dostlar, beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün neredeyim? Bugün yine dağların zirvesindeyim. Bugün yine birlikte geziyoruz arkadaşlar. Şöyle büyük bir vadinin üstündeyim. Arkadaşlar, buraya gelmemin sebebi burada bir tane mağara var. O mağarayı görebilecek miyiz? Birlikte gezeceğiz. Burada çok ünlü ama gizli bir mağara. Bu mağaraya çıkmak da o kadar kolay değil. O mağarayı bulmak da kolay olmadı dostlar. Çünkü buraya gelen bir yol yok. Dağ yolunu kullanarak geldim. Manzara güzel ama dediğim gibi bakalım bu mağaramızı görebilecek miyiz? Her taraf çiçek. O kadar güzel bir yer ki arkadaşlar. Şöyle her tarafı bir görün. Ve mağaramıza doğru bir gitmeye çalışalım bakalım. Oraya inebilecek miyiz? Görebilecek miyiz? Şöyle hemen önümüze bir vadi çıktı. Bu vadinin tam ortasında bir tane yer var. Bakın hemen arkadaşlar şurada bir mağara. Tabii o mağaraya kadar gidebilecek miyiz? Bilemiyorum çünkü her taraf kapalı gibi gözüküyor. Her taraf gördüğünüz gibi uçurum. Oraya gidecek bir yol bakıyorum dostlar. Nereden gidebiliriz? Hemen şu uçurum kenarından bir bakalım.
Mağara çok güzel gerçekten ama böyle büyük bir uçurumun kenarında olduğu için oraya nasıl gidebilirim diye düşünüyorum ama buralarda çok tehlikeli. Biliyorsunuz dostlar, ben de hep böyle yerleri tek geziyorum. Şöyle bir bakalım önce. Kontrol edelim şöyle bir. Evet dostlar, hemen mağaramız karşıda ama oraya nasıl gideceğiz? Şurada bir yol gözüküyor ama yavaş yavaş inmeye çalışalım. Uçurumdan aşağı düşmeyelim. Buradan düşersek afat bile bizi zor bulur, zor kurtarır diye düşünüyorum. Nereden gidebiliriz? Şu kenardan gidebilir miyiz diye düşünüyorum dostlar. Çok güzel bir yer ama gerçekten de çok tehlikeli bir yere yapmışlar. Bu nedir? Neyin nesidir? Şöyle bir kenardan girmeye çalışalım. Bakın buralar hep uçurum. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bakalım. Gidebildiğimiz yere kadar gidelim. Hemen şurada ufak bir yanlış adım insanı nerelere götürür arkadaşlar. üç yüz dört yüz metre aşağı götürür diye düşünüyorum. Şöyle bir gitmeye çalışalım. Çok ilginç bir yer. Bakın. Dağın yapısını görüyorsunuz. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Önümüzde de çok güzel çiçekler de çıkıyor. Çiçekler güzel de uçurum kötü. Bakın hemen bu kayaların ortasında da sivrilmiş taşlar var. Evet, şöyle bir gitmeye çalışalım dostlar. Ben dikkatlice inmeye çalışayım. Siz de manzaranın keyfine bakın dostlar. Bakalım nerelere kadar gidebiliriz. Şu kenardan kenardan gitmeye çalışalım. Oo, buralar bayağı tehlikeli. Taşlar hemen düştü düşecek.
Evet, şuradan yavaş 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 gitmeye çalışalım. Aceleye gerek yok. Arkadaşlar şöyle düşünüyorum da burada yol yok, bel yok. Bu eski insanlar nasıl gelmişler buralara? Nasıl böyle mağaralarda yaşamışlar? Evet. Adım adım, ufak adımlarla gitmeye çalışıyorum. Ama şöyle de bir etrafı görmeden geçmeyelim. Bakın şuralar arkadaşlar. Tonlarca ağırlığındaki kayalar hemen düştü düşecek. Gerçekten de çok dikkatli yürümem lazım burada. Şimdiye kadar çektiğim videoların en tehlikelisinden bir tanesi dostlar. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Mağaramız az kaldı. Şuradan atlayabilir miyiz? Arkadaşlar belli bir yerden sonra ben artık yoluma dikkat edeyim. Siz de videoyu izlemeye devam edin. Çünkü hem konuşup hem yürüyüp hem dikkat etmek biraz zorlaştı burada. Allah Allah.
Evet, biraz daha yaklaştık mağaramıza. Çok güzel bir yerde arkadaşlar ya. O kadar güzel ki. Ama şöyle bir kayaları da görmeden geçmeyelim dostlar. Bakın üstümüzde tonlarca ağırlığında kaya var. Evet, yolumuza devam edelim. Daha mağaramıza gelmeye çok var arkadaşlar. Biliyorsunuz dostlar, ben genelde videolarımı kesmemeye çalışırım ki bütün anı birlikte görelim diye. Evet. Yer güzel dostlar ama bayağı da yeşil yeşil. Tabi bu yeşilin içinde neler çıkacak İnanın ben de bilmiyorum ama şöyle daldım. Bakın o kadar değişik bir yer ki adım attığımız yeri göremiyoruz dostlar. Evet, şu anda kenara doğru çıktım ve şöyle bir yandan tekrar göstermeye çalışayım. Evet. Şuradan gitmeye çalışayım. Burası biraz daha rahat gibi gözüküyor. Şurada değişik bir kaya var arkadaşlar. Hemen şu kayanın yapısını bir görün. Ses çıkarmadan gitmeye çalışıyorum ama bu mağarada da neler var neler yok ben de bilmiyorum dostlar ama şöyle en kısa yoldan çıkmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar burası nedir? Neyin nesidir? Ne mağarasıdır bilemiyorum ama gerçekten güzel bir yer. Şöyle bir gitmeye çalışayım. Bakın yeşili görüyorsunuz. İçinde ne var ne yok tahmin bile edemeyiz. Hemen şuradan mağaramızın dışını bir görün. Geldiğimiz yol. Tabi bizim insanlarımız boş durmamış. Buralara bir sürü şey yazmışlar, işlemişler, kalpler yapmışlar. Şöyle her tarafını detaylısına görün istiyorum arkadaşlar böyle. Hemen es geçmek istemiyorum. Bu mağara eşkıya mağarası mıdır? Başka bir şey midir? Bilemiyorum ama bu gibi katman katman olan yerlerde eskide insanlar arkadaşlar ayın yaparlardı. Eski ayın yapma yerleriydi. Ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Tabii bu bölgeyle ilgili pek bir bilgi yok. Sadece çeşitli resimler gördüm. Bu resimlerin dışında başka da bir şey göremedim dostlar. Zaten burayı da haritadan buldum. Şöyle içini detaylı bir görün dostlar. Muhteşem bir yer. Arkadaş her karesine yazı yazmışlar. Şöyle içine bir girelim bakalım. İçinde neler var. Hemen her tarafında bir yazı. Her tarafını yazı işlemişler arkadaşlar.
Yani bir yerini boş bırakmamışlar. Bu güzel mağarayı ileride insanlar çıkıp böyle yeri gördü mü mutlaka sanki çizmeye programlıymış gibi çiziyorlar dostlar. Zarar veriyorlar. Bakın her tarafta bir isim var. Artık ne zaman çıkmış buraya insanlar, nasıl çıkmışlar, isimleri neden kazmışlar böyle. Ben de her tarafını şöyle detaylısını görmeniz için çekiyorum. Tabi ismini yazanlar da burada görecektir dostlar. Şöyle tavan kısmını görüyorsunuz. Burada ateş falan yakılmış sanırım. iki bin on yılında gelen bile varmış dostlar. Yani gelen buraya ismini yazmış, tarihini yazmış. Burası mağaranın içi. Bayağı da serin dostlar. Şöyle her tarafını ayrıntısıyla göstermek istedim dostlar. Burası da ayrı bir bölümü. Şöyle de bir dışarıya doğru bir görüntüsü var arkadaşlar. Evet, bu mağaraya gelen, bu mağarayı bilen, ismini yazanlar çok dostlar. Bakın hemen bin dokuz yüz seksen yedide bile gelen var imiş. iki bin yılında gelen. Arkadaşlar o kadar yazı yazmışlar ki çok eski tarihler bile var. bin dokuz yüz seksen altı diye yazıyor ama ne kadar doğru bilemiyorum. Evet dostlar, şöyle her tarafını görün.
Pek eski tarihi bir mağara da benzemiyor dostlar ama güzel bir yer. Bu mağaraya yazı yazan arkadaşlar varsa burada isimlerini tek tek görebilirler. Bakın hemen şurada iki bin sekizde bile gelip yazan varmış. Yani buraya her gelen bir yazı yazmış. iki bin onda gelen varmış. Bakın her tarafta birer yazı var. Hemen şu üst tarafta da Murat diye yazılmış. Benim adımı yazmışlar ama arkadaşlar burası benim tarafından yazılan bir yazı değil. Kim bilir hangi adaşım yazmış. Ah, bir tane de burada var Murat adaşım diye. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada bitiriyorum. Bugün de çok değişik, güzel bir mağaraya geldim. Burası eskide ne olarak kullanmışlar? Eşkıya yeri mi? Evet, da eskide ayin yapılan bir yer mi bilemiyorum ama çok güzel bir yer. Burayı da siz dostlarımla paylaştım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videomu da burada bitiriyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.